Evet, e, sunu dosyalarına, PowerPoint dosyalarında alfa, beta, <clears throat> gamma açılarını gösteren bir perspektif şeklimiz var. Ama yukarıdaki resimlerin hepsi de açıklayıcı nitelikte. Alfa açısı taban açısı, beta açısı kama açısı, gamma açısı talaş açısıdır. Şu gördüğünüz yukarıdaki, şöyle işaret yapayım şimdi. Şu kırmızı işaretle gösterdiğim e, perdede resim kesme açıları düzlemidir. Alfa, beta, gamma'yı böylece gördüğümüz bir düzlem. Şimdi bakın şöyle yuvarlak bir işaret gösterdim. Bu nedir arkadaşlar? Talaş yüzeyidir. Şimdi gösterdiğim kalemle kırmızı işaret ettiğim şu yuvarlak işaret koyduğum yüzey nedir? Taban yüzeyidir. Şimdi şu gördüğünüz yuvarlak işaretle gösterdiğim yüzey nedir? Tali taban yüzeyidir. Efendim ve burada gördüğünüz perspektif resimde daha aydınlık olarak gördüğümüz bütün açıları görmek mümkün. Alfa lambda açısı var. Biz buna eğim açısı diyoruz. O da nedir? Talaş yüzeyi ile meydana gelen bir açıdır ama nasıl bir açıdır? Talaş yüzeyiyle açı yapan bir paralel düzlem vardır. Takımın taban yüzeyine paralel bir düzlem vardır. İşte onun oluşturduğu açıdır. Epsilon açısını işaret ediyorum. Bakın şu açı. Bu açı şuradaki açıdır bakın arkadaşlar. Kuş bakışı baktığımız zaman şu ok işaretiyle gösterdiğim şu açı, iş parçası işlenirken yukarıdan kuşbaşı baktığımız, kuşbaşı bakışı bir e, şekilde baktığımız zaman gördüğümüz epsilon açısı, perspektif resimde de şu ok işaretiyle gösterdiğim epsilon açısıdır. Evet, bu perspektif şekil biraz daha aydınlık olarak görülüyor. Düzlemlerle ilgili uzun açıklamalar var. Kalem açıları ile ilgili alfa açısının yeri, yöntemi, neresi olduğu söyleniyor. Beta açısına kama açısı diyoruz. Gerçekten taban ve talaş açıları çıktıktan sonra doksan dereceye tamamlanan bir miktardır ve bu zayıf olursa kalem ağzı zayıf olur. Büyük olursa, pardon, küçük olursa zayıf olur, büyük olursa da kesici ağız küt olur, küt ama kuvvetli olur. Alfa, beta, gama'nın toplamı doksan, doksan derecedir. Buradaki dokuz yüzü siliyorum. dokuz, doksan. Buna derece olarak değiştirelim. Mustafa Bey, senin de aklında küçük bir kağıtta kurşun kalemle notlar aldığın zaman aklımızda kalabilir. Efendim, Açılarla ilgili Türk standartlarına da girmiş o kadar çok kavram, tanım vesaire var ki geçtiğimiz haftalarda da ben yine böyle gel gitli bir hareket yaparak arkadaşlarım bunu hatırlayacaklar. Mesela elli altıncı sayfadaki şu şekle bakarak efendim takım geometrisini belirleyen düzlemleri tanımlayarak uzun uzun biz bu açıları konuşmuştuk. Şu anda açılar ve açıları belirleyen düzlemlerin tanımları konusunda pek fazla söz söyleyecek değiliz. Ama eğri kalem, sağ kalem, sol kaleminde konuştuk. Sağ kalem, şunu unutmayalım yalnız, konum açısı dediğimiz bir açı var arkadaşlar. Bunun birçok ismi var. Bir tanesi yerleştirme açısı. Önemli bir açı. Hemen o şekle geleceğim. Tekrar arkadaşlar. Şuna geleceğim, şu resme. Bakın arkadaşlar. Şu yuvarlak için aldığımız resme geldim. Konum açısı şu. Şurada gördüğünüz şu ok işaretiyle gösterdiğim açı. Bu açı önemli. Kalemi sola doğru yatırırsanız bunu küçültürsünüz. Ve talaş kalınlığını inceltirsiniz. Pozitif bir tesir yaratırsınız. Ama negatif tesirlerinden de bahsedeceğiz. Kafanızda bir yere bir mim koyun. Bir bu noktaya bir mim koyun, kafa aklınızda kalsın. X açısıdır bu. Efendim?
Konum açısını orada da alfa demişti hocam.
Hayır, yanlış. Burada zaten okum. Alfa şudur. Burada görülmez alfa açısı. Alfa açısı burada katiyen görülmez. Sadece burada görülen kesme ağzıdır. Yani nedir burada görülen? Şu resimde, şu büyük resimde görülen takımın kesme ağzıdır. O kesme ağzını şimdi bakın çiziyorum. Şu doğru, şu, şu doğrudur o kesme ağzı. Yukarıdan bakıyorsun. Şu alfa açısını nasıl göreceksin ki? Göremezsin. Onun için bu X kapa veya X dediğimiz bir harftir. Alfa taban açısı, beta, gamma, epsilon, konum açısı. Şu, şunu siliyoruz arkadaşlar. Bunun adını değiştiriyoruz. Şu X yaptım bakın. X yaptım. Yerinde değiştirdim. Şurada da değişecek bunun. Önemlidir bu. Bunun doksan derece olduğu durumlar vardır. doksan dereceden büyük olmaz. Yani kalemi sen sağ tarafa yatırarak iş parçasını kesmeye tevessül edemezsin. doksan derece ve doksanın altı yakışır. Ama doksan derecede bile kesebilirsin. Yatırdıkça, küçülttükçe X açısı talaş kalınlığının incelmesi diye bir şey vardır. Önümüzdeki bir hayli ilerideki sayfalarda olduğu için kitabınıza müracaat etmenizi rica edeceğim. Bakın yüz birinci sayfada bir büyükçe çizilmiş bir takım görüyorsunuz.
Böyle bir takımı seksen birinci sayfa gibi bir yerlerde de göreceğiz. Evet, gördünüz mü? seksen birinci sayfada. Ve sekseninci sayfada. X açısının değişimiyle ilgili resimlerdir bunlar aynı zamanda. Orada tartaklama titreşimine sebebiyet verişi, neden oluş, sebep oluşu, efendim bunu yaratışı konusunda açıklamalar yaparken o resimler kullanılacak. Şimdiden bu X açısının önemine temas edip geçiyoruz. Tekrar birkaç sayfa ilerleyerek efendim alfa, beta, gamma'dan sonra önemli üstünde durmak istediğim konum açısı. Ayar açısı da denir. Bir ismi daha vardı ama şu anda hatırıma gelmiyor. Üç ismi muhakkak: ayar açısı, konum açısı ve yerleştirme açısı diyeceğiz. Yerleşim açısı da demek ki Türk Standartları Enstitüsü demiş, biz de böyle yazmış. Sağ kalem, kalemi göğsümüze doğru tuttuğumuzda asıl kesme kenarı elimizin sağ elimiz tarafında kalıyorsa, sağımızda kalıyorsa biz bunu sağ kalem diyeceğiz. Bu sağ kalemle sola doğru yapılır işlemler. Tornalama, boyuna tornalama işlemlerinden yüzde doksanı karşı puntadan Amerikan aynasına doğru olmak üzere, yönü bu olmak üzere. C N C tezgahlarda biz buna eksi Z yönü deriz. Eksi Z yönü deriz. Z doğrultusunda eksi işaretli yön deriz. Bu olmak üzere sağ kalemle sola doğru bir yön takip ederek, yön ve doğrultu takip ederek boyuna tornalama işlemlerini gerçekleştiririz. Ama bunun zıttı birçok yerde bu kalemler geçecek. Mesela notlarımızda bizim kalemler birçok yerde tekrar tekrar karşımıza çıkacak. Mesela kırk ikinci sayfada, kırk üçüncü sayfada, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir Türk standartları normlarında var olan pek çok kalem resmi tanıyın diye buraya da alınmıştır. Burada da sağ ve sol kalemler görüyorsunuz. Eğri kalem gördünüz, basamaklı kalem gördünüz, hep işaret ettiğim yerlerde. Şu resmi ben size tornalamayı açıklarken göstermiştim. Bu resim arkadaşlar bizim notlarımızda, kitabımızda da var. Sayfa kırk birdeki resim. Burada kesme vektörü Kesme yönü, ilerleme yönü, S ilerleme yönü, paso değeri, ilerleme değeri, kalem, iş parçası hepsi bu kırk birinci sayfadaki şu resimde, şimdi de perdede çok büyük olarak gördüğünüz resimde bu açık açık görülmektedir. İyi bir resimdir. İyi bir didaktik öğretim değeri olan bir resimdir. Burada bir hepinize bir soluk aldıralım, bir nefes aldıralım. Hemen bir on beş dakika teneffüs gerçekleştirelim.